Size mis gibi közlenmiş tadında mantar tarifimle geldim. Evet, şimdi mantarlarımı güzelce kabuklarını soyuyorum. Köklerinde güzel o fazlalıklarını çıkartarak uçlarını alarak tepsime hepsini diziyorum. Üzerlerine güzel böyle tuzluyorum. Yanlarına da köklerini diziyorum mantarlarımın. Kızmış fırına atıyorum. Kaşarlarımı dilim dilim dilimliyorum. Maydanozlarımı ince ince kıyıyorum. Öf, mantarlarıma bakın, suyunu vermiş. Biraz kızarmış. Üzerlerine gelsin kaşar dilimleri. Haydi tekrar fırına atıyorum. Ve fırında bayağı erimiş vaziyette çıkarttım. Üzerlerine güzelce maydanozumu attım ve sonra tekrar fırınıma vererek biraz daha narlaştırdım üzerine. Bakın mantarlarım şu an yemeğe hazır. Bir de keselim. Kestim, kaşarımız da uzuyor. Mis gibi.